Efendim bu arada Kuruk Leblebi bir video yapmış. Demiş ki elraenn pqueen kendine müzisyen ve ekipleri Firefighting Simulator bölüm 1 animasyon parodi. Hadi bir bakalım şuna. Ha! <laughs> Bir şey söyleyeceğim. O erik dalında subliminal bir mesaj var mı? Tövbeler olsun yani. <laughs> Çünkü yani var gibiydi gerçekten. <laughs> Yani bir kez daha bir baştan bakın. Bak bir kez daha bir baştan bakın. Simon tayfa. Haramiler.
Tüm birimlerin dikkatine, tüm birimlerin dikkatine. Yangın var lan.
Hayda.
Ya ama yani arabanı geri alsana.
Çok iyi çiziyorlar ya.
Bir ev sahibi ve aile fertlerinden hala haber alınamadı.
Az siktir.
Heh.
Birden çok.
Az siktir. Daha hızlı gitmeliyiz.
Hadi hadi hadi.
Yelkenleri kontrol edin.
<laughs> Dört yolu boşaltın.
Gerçekten çok güzel çiziyorlar ya.
Arkadaşlar bu videoda daha önce hacamatçılık yapan bir insanın evini bu...
Ah!
Ya kardeşim devam etsene ya.
O da gözüktü. Önceden ayarlamış.
Amına koyayım, insanlar ölüyor. Aç önünü onun. Amına koyayım. Hayat kurtarıyoruz burada. Hayvan herifler.
Aç yolu amına koyduğum sakalı seni.
Geri al şimdi.
Şşş, önde oturan kim?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsunuz oğlum?
Anacını satma babacığı bekar kalır 31'e devam. Dur amına koydum 9 aylık çıkmadığını dinle.
Hayda.
Yeter amına koydum zaten benim hadi herkese
Küfür yeter.
Ya bu teyze de inanılmaz yani gerçekten.
alın. Yürürüm anasını satayım.
Kim itiyor? Tamam biz
Allah. Giriyor mu şu anda durup? Evet giriyor şu anda. Gün ağlayacağım oturup yayında. Hocam bari en azından nerenin server'ı patlıyor söyleseniz mi ki bize onu ya? Kapi Bey çok teşekkür ederim efendim hostunuz için. Kapi Bey'den gelenler hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Çok çok teşekkürler. Yayının bir nasıl gözüktüğüne bir bakacağım. Videoyu oynatınca nasıl duruyor?
birimin çılgınlarıyız, tamam mı?
Yangın olur biz yangına gideriz. Yangın olur biz gideriz.
Allah aşkına beni vermesin bu
Allah aşkına. Ya bu ne? Allah'ım yarabbim. Bir daha tepeme nasıl? <laughs> Gelişe bak ya, şu gelene bak. Şu gelene. Şu gelene bak.
görev bir dahakine.
Yangın olur biz yangına gideriz.
Yangın olur.
Allah aşkına beni vermesin bu görev bir dahakine.
Ananı sikeyim.
Bu direği kim koydu?
Daha çılgınımız varmış.
Ya bak.
Ya Bilal'i nasıl bu kadar iyi çizebildiniz?
Dayı çıkmam ha. Kavga edik ya.
Yanına şunu, yanına geç abi şunu.
Geçiyorum onu. Korna var, korna.
Mehmet'e bak, Mehmet'e.
Sağ çekil.
Çekilsin şunlar, hayırdır lan?
Oğlum ne yapıyor bu, bizimle mi yarışıyor? <laughs> Geçme beni, geçerim seni.
Manyağa bak ya.
Korna basıyorum.
Ya Allah'ım çok iyi.
Aç yolu aç. İnsanlar ölüyor yavşaklar.
Mehmet şunla yarışa gerek lan, şuna yarışa, önünü kes, önünü kes. Önünü kes onu ha.
İn lan aşağı. İn lan aşağı.
Ya Mehmet ya. Çok güldüm. Bugün çok güldüm ben. <laughs> Bak.
Abi inanılmaz.
Of. İşte.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Efendim. Ha. Tamam.
Kapını kapat, kapını kapat lan.
Kapıyı
Oğlum havalandırıyorum, ayak kokuyor içeri.
Allah'ım oğlum siz manyak mısın ya?
Öyle demek istemedik Kemal. Kemal al lahana. Rakunlar çok severmiş.
Ulan yaşım başım kaç oldu, yaptığım hareketlere bak.
Kemal sıkılmadın mı? Çıkar şu şaka.
Ya bunu ben de çok kendime soruyorum ya. Gerçekten bunu ben de aşırı derecede fazla kendime soruyorum. Yani yaşım başıma bak, yaptığım harekete bak diye ben de çok kendimle konuşuyorum. Piksel piksel mi oldu? Hı. Ah.
Biraz arada bir...
Bu şu anda 400'e falan düşmüş ama zaten. Zaten buna bakılmaz ki şu an öyle ama.